Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz biz? Neresi burası?
Kaybolduk.
Kaybolduk mu?
Hı hı.
Sence burada ayı olabilir mi Alparslan?
Evet.
Beni kim kurtaracak? Beni kim kurtaracak?
Anne.
Biliyoruz. Hadi gidelim. Beni sen mi kurtaracaksın?
Evet.
Hangi sopanla?
Ayıya bununla batıracağım.
Ne yapacaksın?
Ayıya bununla batıracağım.
O zaman şöyle diyelim. Aslan kaç, para para pum. Aslan kaç, para para pum. Ayıları yakala, para para pum diyelim. Tamam mı? Aslan görünce ne diyeceğiz?
Ayı.
Allah. <laughs> Evet, ilk Allah diyeceğiz. Devam, hadi devam. Yürüyüşe devam, hadi. Karanlık olmadan evimize gitmemiz lazım. Hayvan sesleri geliyor bir yerden.
Hayvan sesi diyor.
Ne sesleri?
Araba sesi.
Araba sesleri mi?
Hı hı.
Ama sanki ben hayvan sesi duydum. Şuradan gidelim Alparslan. Hadi devam. Ego. Hadi anneciğim. Hadi orman çocukları, hadi. Devam.
Bozuldu yemeği.
Ne yapıyorsun Alparslan?
Ne yapayım?
Oy.
Evet, ne yapayım? Çiçek yiyor.
Ne yapıyor ki çiçekler sana? O çiçek mi? Bence ağaç. Devam edelim. Hadi yolumuza devam. Yolumuza devam. Hadi. Devam devam. İleriye doğru.
Ha. Ha.
Hadi Alparslan ileriye. Aşkım ileriye hadi. Hop düştü Alparslan. Bir şey oldu mu anneciğim? Tamam. Hadi elini sil, devam et. Aslan kaç. Para para pum. Aslan kaç. Para para pum. Tamam, devam ediyoruz. Hadi peşime takılın gelin hadi. Aslan gelince ne yapacağız? Ne yapacağız aslan gelince?
Ona batıracağız dikeni.
Dikeni. Sence aslan dikeni batırınca kaçar mı?
Kaçar.
Ciddi misin?
Evet de ciddi.
Hadi hadi devam.
Anne babama ya.
Neden?
Çünkü korktum biraz.
Korktun mu? Babam bize ne yapacak oğlum? Ben annenin yanında ya.
Hayır istemiyorum işte babama ya.
Babam bizi kurtarır mı?
Kurtarır.
Tamam hadi gelin o zaman. Devam.
Egemen koş.
Hadi gelin. Çok yavaş yürüyorsunuz ama.
O sen yavaş yürüyorsun.
Egemen de yavaş yürüyor. Egemen gel. Aslan kaç.
Cebinden tutuyorum anne.
Para para pum. Aslan kaç. Para para pum. Hadi Ego. Gelin.
Yakaladım seni.
Yakalama beni, hadi koşun. Tamam bekliyorum, gel. Gel çabuk gel. Korktun mu? Hadi o zaman hızlı olun. Neden? Evimize gidelim artık, yorulduk. Nasıl? Aa. Buralarda papağan var biliyor musun Alparslan?
Aa, papağan sesi duydum.
Ben de duydum. Nerede acaba? Gel gel gel. Aa, ben gördüm sanki papağanı orada. Oo, papağan yuvası burası. Ciddi ciddi papağan var.
Nerede?
Ağaçta oğlum.
Papağanla konuşar mısınız?
Hadi bizimle konuşun papağanlar.
Anne ya, papağanla konuşmaz.
Konuşuyorlar bak. Bağırıyor oradan. Yek yek diye.
Neden bağırıyor ki?
Ormanda ses duyuyor. Bize bağırıyor.
Duydum. Nerede ben göremiyorum.
Ben de göremiyorum tam olarak oğlum.
Anne duydum.
Işık yansıdığı için ama var. Bu ormanda papağan çok.
Paya paya pum.
Aslan kaç. Para para pum. Aslan kaç.
Anne, buradan önce duman yakmışlar.
Evet, burada ateş yakmışlar. Oturmuşlar başına, sohbet etmişler. Hadi devam ediyoruz hadi. Kimler geliyor? Bir el sallayın bakayım. Bir el sallayın. Bay bay yapın.
Bye bye.
Gezimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.